Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ŞAHİN SİMULATOR Ultimate oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı değeri bir kasayım arkadaşlar. Çanakkale'niz arkadaşlar yeni videomuzun kısa bulsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı değeri bir kasayım arkadaşlar.
Yeni
Evet arkadaşlar geldim. Oyna. Hepsini bir yapmışız yalnız. Şöyle neyse park etmeden yeniden başlıyorum. Evet, park etme bizim işimiz. Car Parking Multiplayer'de de iddiamızı koyduk. Öyle mi öyle? Bu kadar. Park kazancı 101 dolar. Bonus 223 dolar, toplam <laughs> 324 dolar. Ama bu bonus neymiş valla, bonus bizim işimizi iyileştiriyor. Park kazancı 102 dolar. Bonus 282 dolar. Toplam kazancı 384 dolar. Herhalde yine aynı kazançta. Yine deminkiyle aynı oldu toplam. İstediğim büyüttüm çiçekleri. O kadar kolay mıydı? Park kazancı 103 dolar, bonus 293 dolar, toplam kazanç 396 dolar. Etrafı hiç görmüyorum. Ha, direkt düz ekrandan yapıyorum her şeyi. Yani eskiden çevirerek yapardım ya. Yok öyle bir şey. Park kazancı 104 dolar, bonus 237 dolar, toplam kazanç 341 dolar. İnşallah buradan gidiyoruzdur. Heh. Buradan gidiyormuşuz ya. Sanırım ilk kez bu kadar uzun sürüyor. Park kazancı 105 dolar, bonus 174 dolar, 279, toplam kazanç 279 dolar. İlk kez bu kadar az kazanıyoruz. Burası da değil. Ya o kadar gittik, inşallah doğru yere gitmişim. Şimdi arabaya yoluna koymasalar bak direkt işte çarparak yapacağım. Tekrar oyna. Ah çarptım ya.
Yeni arkadaş.
Evet arkadaşlar hemen geldim.
Park kazancı 106 dolar, bonus 284 dolar, toplam kazanç 190 dolar. Yani var ya, el freni olmasa falan filan olmasa var ya, gitmiştim. Şimdi direkt böyle gireceğim ya. Yarım saat öyle geri geriye ne gerek var. Hemen. Ha. Zor. Park kazancı 107 dolar. Bonus 110 dolar. Toplam kazanç 217 dolar. En az para kazandığımız görev buydu sanırım. Yani park etmedi. Aa, bu kadar kolay <laughs> mıydı ya? Hiç etrafı çevirmediğim için arkadaşlar görmüyorum nerede olduğunu. Allah'a emanet gidiyorum yani. O kadar gaz vermeye korkuyorum ki. Park kazancı 108 dolar, bonus 155 dolar, toplam kazanç 260 dolar. Yani o neyi zorlaştırdı? Bir şey zorlaştırmadı. Biraz daha zorlaştırdı sadece. Park kazancı 109 dolar, bonus 166 dolar, toplam kazanç 275 dolar. Neredeyse gidiyordum ben. Kesinlikle bakın şu tarafta olur. Bu taraftan gitmem gerekecek bence. Wow. Gidiyordum az kalsın. Şimdi döneceğim. Aa, yukarıdaymış ya. Yanlış yönden gidiyormuş. Abi ilk kez döndürüyorum. Yani bunu da döndürmek zorunda olacağım. Gaz vermeye korkuyorum ya. Park kazancı 110 dolar. Bonus 113 dolar. Aa, abi o arabayı <laughs> görmedim, çok kötü vurdum.
Ha! Aa, yaptım. Park kazancı 111 dolar, bonus 133 dolar, toplam kazanç 244 dolar. Şimdi abi sanırım benim hiç geçemediğim bölüm bu. Abi ya. Geçmedi ki. Üf, başımdan. Besledim, büyüttüm çiçekleri ya. Gidiyorduk vallahi. Park kazancı 112 dolar, bonus 243 dolar, toplam kazanç 355 dolar. 3-5 3-5 diye vallahi iyi kazanmaya başladık da. Abi burayı da hatırlıyorum. Burayı da yapmıştım ya da yapamamıştım, hatırlayamıyorum. Ama buraya kadar, buraya da gelmiştim, hatırlıyorum bu görevi. Abi çok kötü geçti. Zor, çok zor geçtim. Çok kötü diyorum. Şimdi kamerayı daha da çevirmeden rahat bir park yaptık. Park kazancı 113 dolar, bonus 185 dolar, toplam kazanç 298 dolar da. Abi ya. Biz hep bonustan kazanıyoruz. Daha bonus olmasa bizim paramız bayağı bir azalır. Yani biz full bonustan kazanıyoruz da. Şimdi abi nerede o park etme yeri? Yani var ya, illa şu aradan geçeceğim değil mi? Ah be. Park kazancı 114 dolar, bonus 169 dolar, toplam kazanç 283 dolar. Bak dibimde bir araba vardı. %100 o da Ford'a benziyordu. Ford değildi ama Jeep benzeriydi. Şöyle abi şimdi. Of be.
Oh, yaptım ve 110 park kazancı 115 dolar, bonus 251 dolar, toplam kazanç 366 dolar. Yani var ya hiç böyle yamuk yumuk koysanız çok para veriyor. Düp düzgün yapsanız hiç para vermiyor. Çok az veriyor. 200 dolar falan veriyor. Sonra 300 doları buluyor. Park kazancı 116 dolar, bonus 183 dolar, toplam kazanç 299 dolar. Bak şimdi önümü Şahin'in beyazlığından göremedim. Yani bir gitseydim vurmuştum. Arabam da içine etmişti. Biraz buradan geçer miyim? Geçtim. Buradan %100 geçerim yani. Ama siz öyle park edin, ben böyle park ederim. Park kazancı 117 dolar, bonus 144 dolar, toplam kazanç 261 dolar. Yalnız bayağı bir yaptım ha. Park etmeyi var ya. Park etme bizim işimiz abi zaten. Yani biz de boşuna car parking multiplayer oynamıyoruz. Araba park etme multiplayer. Yani araba park etme çevrim içi. Park kazancı 118 dolar, bonus 266 dolar, toplam kazanç 384 dolar. Ah be. Zor çevirdim ama. Zor kurtardım yine. Abi nereye gideceğim ben? Nereye gideceğimi boş ver. Aa vallahi çıkış yolu. Clio ya da Golf bu. Yani var ya boş yere zaman kaybettim ya. Geriye kalanını böyle yaparım abi. Üf, arabanın içine girmesek bir de. Her saniye. Üf, abi ben devam etmeyeceğim. Yani şey yapmayacağım abi, ben reklam izlemeyeceğim. Reklam izlemek benim kaderimde yok. Bak abi anlayın şunu da. Oradan geçmez. Giderim şöyle. Geri vitesi alırım. Tofaş kaçtır? Hastayız Tofaş'ı abi.
Aşktır. Hastayız aşağı. Yani var ya. Yani abi biz Tofaşçıyız ama yani ben böyle de yaparım. Yani geri geri de yapacağım. Bak şimdi geriye yemin ederim ki geriye kalan hepsini geri geri yapacağım. Yani bu bölümün hepsini, yani bu şeyin, bu şimdi yaptığım park etme bölümünün hepsini geri geri yapacağım. Yani bak kamerada böyle olacak. Geri geri gideceğim de. Yani şu an böyle yapmak zorundayım. Abi Tofaş aşktır. Hastayız Tofaş. Ne? Vallahi park etme yerini buldum. Döndüm. Sıyırdı arkadaşlar ya. Çok güzeldi ama ya. Neredesin abi? Şimdi ki çağırdığın kızlar neredeler Osman diyeceksin, tamam mı? Tamam. Osman, çağırdığın kızlar neredeler? Ya öyle değil. Osman, ay. Şimdi video çekiyoruz. Diyeceksin. Şimdi video çekiyoruz. Diyeceksin ki çağırdığın kızlar neredeler Osman? Osman, çağırdığın kızlar neredeler? Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Beşiktaş'ta Osman. Anda arkadaşlar. Yani ben yapamaz mıyım ya? Hı. Oo, geri geri gittim ya, bir de iyi para verdi. Park kazancı 119 dolar. Bonus 265 dolar. Toplam kazanç 384 dolar. Abi herhalde buradaki bölümler sonsuz yani, şey sonsuz. Abi öf, oraya gitmek de mesele. Arabayı çok pis vurdum. U dönüşü yapacağız demek ki, U dönüşü yapmamızı istiyor burada da. Besledim büyüttüm çiçek. Lan oraya nasıl vuruyorsun sen? Ne biçim tofaşsın? İkinci el aldık değil mi biz bir de?
Ah ya abi. Yani abi ben illa ki orada artık tek yön, tek bir kere döndüreceğim. O da yani bir yöne döndürüyorum. Bakın şimdi. Besledim, büyüttüm çiçekleri. Bak hep bu tarafa döndürmem gerekti. O neden ben de bilmiyorum. Yalnız görmem lazım orayı bir. Bu araba da moruklaştı ya. Bir de 99 model olsaydı tam moruk olurdu. Abi yalnız ben böyle girersem o dubaya değer mi? Aa, önü vurdum ya. Arkaya bakarken önü vurdum ya. Abi bu kolay ya. Bu bölüm de kolay aslında da. Benim beceriksizliğim. Ya öf, sen inek gibi arabasın ha. Tofaş aşktır. Tofaş aşktır. Hastası Tofaş'ın da. Yani o kadar da yani saçmalamaya gerek yok. Anda bak tek bir yöne döndürüyorum hep bakın. Görüyorsun değil mi? Dönmelerde hep tek bir yöne. Şimdilik burada sıkıntı yaşadım. Yalnız hala gidebilir, bak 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 hop bak tek yöne kullandım yine. Yine gitmem gereken yönü. Yine bak yine. Af ya. Abi dönmedi ya. Kaç dakika oldu? 17 dakika olmuş ha, iyi. Bakayım kaça kadar yapmışız hadi. 20 varsa 20 varsa arkadaşlar bu videoyu 750 görüntüleme gelirse yeni ŞAHİN SİMULATOR Ultimate videosu gelir. Hadi bakalım oyna diyelim. Oo, tam 20. Tam 20. Ama 21 olması gerekiyordu. Çünkü 20'yi yapmadık. Hadi sizin için 20 yapayım arkadaşlar. Sizin hatırınız için. Oo. Tamam yapacağım. Son iki dene. Son iki çarpma hakkım. Abi inek gibi bir şey ya. Son bir çarpma hakkım kaldı. Artık arkadaşlar hadi dua edin. Yaparım inşallah. Belki de başlıkta görürsünüz. Eğer arkadaşlar 20 varsa 720 yapabilirsem bu videoda, yani orayı 21 yaparsam 750 görüntüleme gelecek. Yapamazsam da 700 görüntüleme gelecek. Yapamadım. 700 görüntüleme ne yapalım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bekleyin bir. Çok seviyorum.
Bir de bakayım ne kadar paramız olmuş. Ya hiç para kazanamamışız. Besli. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.